Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Aslında bugün bayram alışverişine çıkacaktım. Fakat şu anda bir özel okulun sınavına giriyorum. Bu sınav benim İngilizce, yabancı dilimi ve normal ders durumumu öğrenmek için yaptıkları bir sınav. Okula %100 gideceğim muhtemelen yani ama yine de bu sınavı olmam gerekiyor. O yüzden şimdi dediğim gibi o okulun sınavına giriyorum. Zaten çok yakın. Ve sınavdan eğer iyi bir puan alırsam burs da alacağım. Ama bilmiyorum, duruma göre şimdi gidiyorum. Stres olduğum şey şu, onların yani normal ders sınıfları nota göre değil. Ama kurs sınıfları, yani İngilizce ve Almanca ve sanırım bir tane daha dil var. O yabancı dil sınıfları kişinin yabancı dil seviyesine göre yapılıyor. Yani İngilizceniz çok iyiyse A grubundasınız, kötüyse D grubundasınız gibi. Bu yüzden yabancı dilimi konuşturmam <laughs> lazım. LGS'de biliyorsunuz İngilizceden full çekmiştim ama tabii ki özel okulların İngilizce sınavları çok daha zor oluyor. O yüzden bilmiyorum yani şimdi gidiyorum, yürüyorum. Hem okulu da görmüş olacağım. Annemler iki kere gitti, ben yani içini görmemiştim. Şimdi güzelce görmüş arkadaşlar. Şey düşürüyordum. Şimdi eve geldim. Sınav cidden çok zordu. Ama daha sonuçlar açıklanmadı. Ya bilmiyorum burs almış mıyımdır ama sınavım eğer kötüyse sonuçlarım 9. sınıfın başlarında telafi için şey yapacağım. Etütlere kalacağım. Kalmak istemiyorum. O yüzden umarım o kadar da kötü değildir sonuçlarım. Şimdi çıkayım. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız. Gidiyoruz. Büyük bir AVM'ye gideceğiz. Açık bir AVM'ye. Orada zaten hani korona riski de az vesaire diye. Öyle yani gidiyoruz. Bu arada bugün birkaç arkadaşım siteden, birkaç arkadaşım da aynı şekilde alışverişte. Ama onlar İstanbul'a gitti. Tabii ki hayaller İstanbul, gerçekler İzmit. Arkadaşlar bu arada bu AVM çok büyük bir AVM ve en fazla 7000 kişi girebiliyormuş. Bir aynı süre zarfında. Bunu da söyleyeyim dedim. Şu an çok mutluyum çünkü burada indirim olacağını biliyordum ve şu an burada indirim var. Tatlı kıyafetler bunlar 60 liradan 30 lira, yani %50 indirim. Şöyle bir dolaşayım. Arkadaşlar şimdi bayağı bir şey buldum. Bunları almayı düşünüyorum. Fiyatlarıyla size göstereyim. Bir tane böyle yüz maskesi buldum. İndirimden 20 TL. Bir tane böyle bir tişört Shawn Mendes indirimden 40 TL. Normalde ne kadarmış bakalım. Normalde 80 lira. Bayağı düşmüş. Bir tane böyle bir sweatshirt. Arkası böyle, muhtemelen arkasına şöyle giyeceğim. Çünkü arkası çok güzel. Önünde böyle. Bu da indirimsiz ama 50 lira, yani bayağı ucuz. Sonra Sonra bir tane de böyle bir tişört, çok belli olmuyor modeli ama 70 liradan 36 liraya düşmüş bu da. Yani ne kadar oluyor? 30, 50, 70, 100, 140 lira falan ediyor. Bunu bırakacağım ya. Face mask'ına ihtiyacım. Evet, şimdi hala mağazadayız. Annem kuyruk bekliyor çünkü çok büyük bir kuyruk var. Ben de daha sessiz olması için böyle şey yere geldim. Biliyorsunuz aslında daha çok bayram alışverişiydi bu ama bir sürü şey buldum. Marmaris'e gideceğiz Ağustos ayında. O yüzden Marmaris'te giymek için de bir sürü bir şey aldım. Şimdi Koton'a doğru ilerliyoruz. Maskemi çok çıkaramadığım için videoyu çok çekmiyorum ama hadi devam edelim. Derhal kahve almak istiyorum. Şimdi bunları ben normalde internetten alacaktım bu ikisini. Çünkü hiçbir mağazada özellikle takma tırnak yoktu. Çünkü 200 tanesi 30 TL ve çok ucuza denk geliyor. Aynı şekilde bu yüz yıkama jeli de. Sonunda bugünkü mağazada bulabildim. Normalde internetten sipariş edecektim ama bir türlü becerip edememiştim. İyi ki etmemişim. Şimdi Miniso'dan da çıktık ve bu arada SY2'ye girdik. Oradan Defne'ye bir şeyler aldık. Şimdi bir tane kafe arıyoruz. Aslında Starbucks'a girecektik ama çok kalabalıktı. Önünde bir sürü bir kuyruk vardı. Onu da geçtim. Oturma yerleri de, yani oturma yerlerinde yer yoktu. O yüzden oraya gidemedik. Şimdi başka bir içecek içebileceğimiz bir yer arıyoruz. Çünkü hava çok... Burada içecek ne içeceğiz? Asıl soru. <laughs> Şimdi bir kafenin önünde oturduk. İçeceklerimizi bekliyoruz. Alışverişimizi bitirdik. Eve gidince işte bayramlık, tatillik aldığım bütün her şeyi öğreneceğim. Ay, göstereceğim yani. Aslında bir bayram alışverişi diye düşünmüştük ama bir sürü şey aldık. Eve gidince göstereceğim. Görüşürüz. Şimdi otoparktayız. Karanlık olmasının nedeni bu yani. Hala sabah. Eve dönüyoruz. Saat 6'ya 12 geçiyor. Eve gidince de havuza girmeyi düşünüyorum. Ya da girmeye de bilirim, bilmiyorum. Çok karışık durumdayım. Girmeyeyim ya.
Girsem mi? Girerim ya. Ay tam bir ikizler burcuyum Allah'ım yarabbim. Anne sen beni keşke şeyde doğursaymışsın. İkizler burcunun olduğu ayda. Yok yok. Ben kendimi ikizler göremiyorum. Çok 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 kötü olur. İyi ki akrebim. Burç'a çok inanırım ama babam hiç inanmaz. Nereden konuya geldik? Neyse. Bu arada bu videoyu çektikten hemen ertesi gün yükleyeceğim için size de çok yakın bir tarih olacak. Aldığım şeyleri evde göstereceğim. Aldığım şeyleri AVM'lerde rahatça bulabilirsiniz yani. Eve gidip size denemeli göstermek istiyorum aldığım ürünleri. O yüzden eve gidelim. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Size aldıklarımın hepsini güzel bir şekilde göstereceğim. Öncelikle kozmetik alışverişiyle mi başlasam diye düşündüm. Gratis'ten aldığım birkaç tane ürün var. Bu arada Gratis'te büyük bir indirim vardı. Bu yüzden aldım. Bu iki tanesi normalde 40 TL olacağına 20-30 TL arası bir şeydi bu. Nivea'nın bir tanesi detoks maskesi, bir tanesi de detoks yüz yıkama köpüğü. Bunu ama annem kullanır diye aldık aslında biraz da. Çünkü ben ne bileyim detoks tam yaşıma uygun değil sanırım. Ama belki ben de maskesini falan kullanırım arada. Böyle ortak bir şey aldık. Sonra herkesin çok ama çok övdüğü, herkesin çok beğenerek kullandığı aloe vera jelini aldık. Bu gerçekten çok methediliyordu, çok beğeniliyordu. O yüzden böyle alalım dedik. Bu da işte nemlendirme, rahatlatıcı etkiliymiş. Bunu biz 23 liraya aldık sanırım. Öyle bir şey, 22 ya da 23 liraya aldık. Bu da indirimliydi bu arada. Yani genel olarak her yerden aldığım tüm ürünler neredeyse indirimliydi arkadaşlar. Bir adet Biodermi'nin bu spreyini aldım. Bu 40 liradan 17 liraya düşmüştü. Ama kasadan geçerlerken yanlışlıkla 40 lira geçtiler ve gidip tekrardan ondan 40 lira geçtiği için 17 TL'ye düşürdük. Ve iyi ki de öyle yaptık. Çünkü annem farkında değil. Ben alacağımız şeylerin fiyatını hesaplamıştım. Anneme dedim ki bir yanlışlık olmalı. Neredeyse hani kazıklanıyorduk. Bunu 17 liraya aldık. Bu benim ikinci kutum. Güzel bir şey. Böyle yosun özünden mi ne yapılıyor? Yüzümü nemlendirmek için böyle çok pratik bir şey. O yüzden bunu ikinci kutusunda alayım dedim. Yani seviyorum. 17 TL'de gayet ucuzdu. Bir adet yine herkesin çok severek kullandığı ve benim de daha önce almış olduğum bir... Ne? 10 dakikaya geliyorum. Mega Clear böyle kaş ve kirpik jeli var. Bunu da çok kişi kullanıyor çünkü aslında şey bir şey yani okula giderken bile sürebileceğiniz bir şey. Çünkü kaşınızı taramak için kullanıyorsunuz ve makyaj sayılmıyor bence. Şeffaf bir şey olduğu için. Kirpiklerinize falan da kullanıyorsunuz ama akmıyor. Aynı şekilde ne bileyim bir rengi de yok. Ama gayet güzel şekillendiriyor. Bunun bende farklı bir markası vardı ve yeni almıştım ama kaybettim onu evde. O yüzden tekrar aldım. Bu da 18 TL'ye düşmüştü. 27 liradan.
Yine bayağı indirimli, %40 falan indirimli sanırım. Devam ediyorum. Yine Gratis'ten 9.90'a gayet yine uygun bir fiyata Elidor'un bu saç maskesini deniyor. Saç maskesini aldım. Yok pardon, saç kremi. Tövbe. Saç kremi, evet. Bunu da bence çok uygun aldık. 20 liradan mı 19 liradan mı ne düşmüştü? Bunu da ben kullanıyordum daha öncesinde. Hatta eve gelir gelmez denedim şöyle. Direkt saçıma sürdüm. Bunun kokusuna falan bayılıyorum. O yüzden aldım. Yani açıkçası bayram ve tatil alışverişine çıkmıştım. Çünkü Marmaris'e gideceğiz bir hafta sonra. Ama bir sürü kozmetik aldım. Çünkü gerçekten büyük bir indirim vardı. Yani bayağıdır böyle bir indirim görmemiştim. Evet. Neutrogena'nın iki tane böyle nemlendirici kremini aldım. İki tane aldım ve bunlar 15 ya da 16 TL'ydi. 15.99 gibi bir fiyattı ve bence bunlar da gayet indirimli. O yüzden indirimli oldukları için bunları da aldım böyle. Devam ediyoruz. Evet, gratis alışverişim hala bitmiyor. Bir tane Neutrogena'nın canlandırıcı yüz temizleme jelini aldım. Bu da çünkü 15 liraya düşmüştü. Aslında ben bunları internetten alacaktım. Hatta sepetime eklemiştim internette ama bir türlü almayı unutuyordum sürekli. Mağazada aynılarını aynı fiyata bulabildim sonunda. Çünkü normalde internete özel bir indirimdi ama sonra mağazalara da geldi sanırım. Şöyle açılıyor. Böyle bir jel. Yani bilmiyorum, yüz yıkama jellerini seviyorum buranın. O yüzden aldım böyle. Evet, bu son sanırım gratis ürünüm. Bir tane Eclipse'in 200 taneli tırnak seti. Ben yani takma tırnaklara bayılıyorum. Yazın yapıyorum tabii ki. Okul zamanı yapmıyorum ama uzun süredir bu seti arıyordum. 3 tane gratis gezdim bunu bulmak için ama hiçbir yerde yoktu. Çünkü fiyatı çok uygun. 30 lira, 200 tane çıkıyor içinden ve yine çok sevilen Eclipse'in. O yüzden çok bulamıyordum bunu bir türlü. Sonunda buldum ve son kalmıştı. Ben bunu görür görmez böyle oldum. Bak. Yaptım böyle. Mağazadaki herkes böyle bana baktı. Cidden rezil oldum ama ne yapayım, 30 TL'ye 200 tane takma tırnak yani bu devirde bulamazsınız. Ben H&M'de falan 20 tanesi 50 lira. O yüzden çok ucuz olduğu için yani aldım yani. Beğendim çok. Miniso'dan iki tane ürün aldım. Şunu bayağı indirimli aldım. 20 lira mı 10 liraydı pardon. 30 liradan 10 liraya düşmüştü. Ama ben bunu lip balm sanıyordum. Fakat kırmızı ruj çıktı. Olsun, annem kullanır. Yani sonuçta 10 lira diye düşündüm. Göstereyim size. Ama kutusu falan çok güzel. Unicorn'u. Şöyle yani. Görünüşü yeter. Ama rengi kırmızı. Ama böyle sürüp böyle dudağınıza biraz yaydırınca hafif pembemsi oluyor. O yüzden belki ben de arada kullanırım özel günlerde diye düşündüm.
Kutusu falan çok tatlı ama yani. O yüzden pişman değilim aldığıma. Ve sonra takma kirpik aldım. Ya bunu da kesinlikle eğlencesine aldım. Öyle dışarı çıkarken takmak için falan değil. Çok merak ediyordum. Hep takma kirpik takanları görüyordum okulda falan. Okulda takmıyorlar da yani dışarıda görüyordum. Bu da 20 TL'ydi. Fiyatı da gayet uygun geldi. Normalde bunlar yine daha pahalı oluyor. O yüzden bulunca böyle alayım dedim. Açsam mı? Neyse. Evet, şimdi dev kıyafet alışverişime geçiyoruz. Öncelikle Defne'ye iki tane elbise aldım. Bir tanesi şu an onun üstünde. Bir tanesi de bu. Böyle bir tişört. Bu da 40 liraydı sanırım. Elbisesi Elsa'lı. O şu an üstünde çıkarmadığı için gösteremiyorum. Sonra H&M alışverişi. Bir tane, bu arada H&M'de bayağı büyük bir indirim vardı. O yüzden yani gidip bakabilirsiniz. Bu 60 TL'ye olan bu tişört 30 TL'ye düşmüştü. Burası önü, burası arkası. Çok ucuz yani bayağı bayağı indirimli. Sonra bu sweatshirt aslında tabii ki yaz olduğu için şimdi giyemem ama birkaç ay sonra giyebilirim. Geçen sene bir şey anlatacağım. Geçen sene yine böyle bir sweatshirt görmüştüm. 50 TL mi 60 TL mi neydi yanlış olmasın. Ve şey demiştim. Ya kışın alırım, şimdi yazken almanın ne anlamı var ki indirimde değildi yani sweatshirt, normal, normal fiyatıydı. Aradan bir 2-3 ay geçti. Hala tabii aklımda o sweatshirt. Mağazaya gittik. Buldum o sweatshirt'ü. Dedim aa hadi alayım. Bir baktım fiyatı 120 TL. Şok oldum. Çünkü indirimli hali falan değildi. Normal fiyatının iki katı olmuş kışın. O yüzden bu 50 TL bu sweatshirt bence gayet uygundu. Çünkü artık bu tarz sweatshirtler cidden en az 90-100 lira oluyor. O yüzden yani ben bunu çok severek aldım ama önünü ters giyeceğim. Çünkü arkası çok daha güzel. Dediğim gibi 49.99 fiyatı. Çok beğendim onu. Aşık oldum. Çince yazılar yazıyor önünde filan. Ne yazdığını bilmiyorum. İnşallah küfür değildir. Bir de gidiyorum Japonya'ya bunlar. İnsanlar bana şöyle bakıyormuş. <laughs> Sonra H&M'den devam edeyim direkt. Bir tane böyle bir tişört aldım. Bunu almamın bir nedeni de Mina'da aynısı var. Mina ile Marmaris'te tatile gideceğiz arkadaşım Mina ile. Ve aynısı onda da vardı ve bu aynısı olan şeyi o Marmaris'e götürüyordu orada giymek için. Ben de buldum ve aldım Marmaris'te giyerim diye onunla birlikte. Ve Mina sana kötü bir haberim var. O 70 TL'ye almıştı ama ben 35 TL'ye aldım. %50 daha ucuza aldım. Mina şu an cidden bayağı üzgün olabilir ama bence çok tatlı bir yüz. Çok vintage ve visco bence. Böyle tişörtlere falan bayılıyorum. H&M'den yine ve yine indirimden böyle hem bel olarak hem de böyle çapraz takabileceğiniz bir çanta aldım. Siyahtı ve son yine 2-3 tane kalmıştı. Bunun da fiyatı 25.99, normalde 80 liraymış. Bence bu da çok uygun ve şöyle kemerli yani pratik bir çanta. Biraz büyük gelebilir bana ama yani annemle falan kullanırız diye düşündüm ve çok beğendim. Evet.
Ve asıl bayramda giymeyi düşündüğüm tişörte gelelim. Bu tişörtü aldım. Bunun fiyatı 30 TL'ydi ve böyle tie-dye, yani böyle biraz batik bir şeydi. O yüzden aldım. Yani bayramda kot şortun üstüne giymeyi düşünüyorum ve bence çok tatlı. Yani bayramda bunu giyeceğim. Muhtemelen diğer aldığım şeyleri de tatilde giyeceğim. Koton'dan iki tişört ve bir tane de oje aldım. Pardon, iki tane oje aldım. Böyle bir yine ben çok tatlı basic olduğunu düşündüğüm bir askılı tişört aldım. Bunu yine Marmaris'te de burada da İzmit'te de giyerim diye düşündüm. Çok düşündüm diyorum ama düşündüm cidden. Ve üzerinde, burada üzerlerini hiç okumadım ha. Happiness comes from within. Yani Allah'tan küfür yazmıyor diyelim. Ve renklerine bayıldım. Fiyatları da 20'şer liraydı arkadaşlar bunların. Yani iki tanesi 40 liraydı. Bence gayet uygun. Sonra annem kendine böyle bir tişört aldı. Bunu da göstereyim hazır çekiyorken. Annem de bunu 33 liraya indirimden aldı. Sonra böyle bir oje seti aldım. Adı Crazy Melon. Böyle pembe ve üstüne sürmek için böyle açayım göstereyim size. Şeyi var. Ay çok kötü açtım. Cidden tam bir kutu canavarıyım. Çıksana. Heh. Ve böyle şu renkte ve şu renkte ikili oje aldım. Bunları takma tırnağıma sürebilirim belki. Böyle. Ve son olarak da üçlü çorap seti var. Evet arkadaşlar, bayram ve tatil karışık alışverişimin sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bundan bir sonraki videolar muhtemelen bayrama benimle hazırlan falan olacaktır. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin. Kanalıma abone olmayı, videolar like atmayı, açıklamalar kısmından sosyal medya hesaplarımı ve internet siteme göz atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.